Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte üç tane saçma sapan salak oyunlar oynayacağız. İlk oyun. Ha. Ne yapmaya çalışıyoruz ki biz burada, anlamış değilim hala. Başladık birincisi. Allah'ım ya. Baştan başla. İpucu ver bir. Hiçbir şey anlamadım.
Bu ne?
Yapmaya çalışıyorum, ben de anlamadım ki. Oğlum hiçbir şey anlamadım ben. Yok abi. Her yere dokunuyorum.
Sessiz ol, video çekeceğim.
Ben çekiyorum zaten. Birinci seviyeye bile geçemedim. Bu oyunu geçiyorum ben.
Senin kırk dört tane.
Evet arkadaşlar, şu anda ikinci video, pardon ikinci video, ikinci oyuna geçtim. Evet, pardon bir dakika. Evet, öğreticiye başladı. Ablamız bizi oynar. Evet tamam, böyle bakalım. Hızlandırma tuşu var burada, yavaş. Hızlı olsun bari. İlk saldırıyı karşılamış. Duvar güçlendirelim. Biraz okçu alalım. Şurada da gelecek birlikleri gösteriyor. Şuraya bakarsanız. Paramız dokuz. dokuz lira. Oyun güzelmiş yani. Oynarsınız oynarsınız. Sıkılabilirsiniz sonradan. Kimler gelecek burada? Kimler?
Yok lan, burada galiba kazandığımız para mı yazıyor? Evet. <coughs> Yani şu anda atlı askerlere kafa atan kılıçlı ufak minik kılıçlarıyla
Ha ben yüksek yükselişte oynuyorum.
bana ne?
<laughs> Bütün videolarımı izledim.
Kilidini açalım. General bağırıyormuş. Birliklerinin hasarını geçici olarak arttırır diyor. Duvar güçlendir. Ana. Üçlü atabiliyormuş. Bir de tek. Üçlü atsın, çok atsın daha iyi. Başladım. Bir altıncı yedinci seviyeye kadar oynayıp sonra üçüncü saçma son pik olabilecek oyunuma geçeceğim. Bağır lan. Aslında bu bağırma işe yarıyor olabilir. Yani burada da biz saldırıyoruz galiba. Anons yapılıyor, videoyu durduruyorum. Evet, devam ediyorum. Anons hala geçiyor ama neyse. Cam. Güçsüzmüş bunlar. O yüzden yendik. Saldırı. Kayın kapısını kazandık, evet. Buradan da düşmanlarınıza saldırabilirsiniz. Oyun bu kadar. Burada işgal ettiğimiz kale burası, pardon, burası bizim mekan. Buradan büyütebiliyoruz.
Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadar. Bir dahaki bir, bir dahaki videoda da öbür oyunları göstereceğiz.
Hayır lan, yürü git geri zekalı. Sus. Salak ya. Ya. O geri zekalı. Git lan yanımdan. Üçüncü oyuna geçelim. Şu salağı başından gitsin. Git lan. Evet. Başladım ama bu oyun ben küçükken çok oynadım. Güzel. Kötü değil. Oyun bulamadım. Ben de bunu açtım. <laughs> Bu ne lan? Bundan saçma olduğunu çıkarabiliriz. Ulan hamburger dinozor mu olur?
Oğlum her gören niye beni geçiyor?
Kapat şunu. Video çekiyorum. Videoda Omegle'ye girmiş salak ya. Oha! Eşyalara bak. Kapat şunu. Oğlum kapat şunu.
Ama
Kapat şunu, kırarım telefonu. Video çekiyorum. Ben sana video çektirmeyeceğim ki.
<laughs> ben de sana çektirmem istiyorsan.
Oha! Buz ejderhası. Kuluçkanın yeri dolu diyor. Ne var lan kuluçkada?
Arkadaşlar yorumdaki kanala
Yürü git. Tamam hadi koyarım. Git başımdan, kanalını açıklamaya koyacağım. Onun kanalına da abone olabilirsiniz. Sami Şentürk. <laughs> yedi seviye olduk anasını satayım. Ne oluyor bu hesapta? Teklifi kaybet. Yok lan kaydetme, kaybet.
Kaybet. <laughs> Kaybetme kaybet.
Ah deme oh de.
Uh.
Evet, yeni ejderhamız da geldi. Oğlum iki yüz yetmiş bir bin yemek verdi.
Mal bir videoyu durdursana.
Dur durdurdum. Durdurunca ne dedi biliyor musunuz? Söyleyeyim mi? Ulan paramız yok. Kapat şu müziği. Ağzına sıçayım. yetmiş beş bin liralık altın aldım bir tane daha. Oğlum ya. Ağzına s- Videomuz sabote ediyor ya. Ben sana video çektirmeyeceğim ki. Ben sana video çektirmeyeceğim. Sen göreceksin. Sen göreceksin. Sen göreceksin. Sen göreceksin. Ne oluyor lan? Bir tane mekan kurduk. Altı seviye atladık. Oğlum bak. Attım telefonu.
<laughs> Ağzına sıçarım seni. Gerizekalı.
Vurma lan. Geri zekalı valla.
Şu videoyu ya.
Kapatmıyorum oğlum, ben bunu atacağım. Ben bunu atacağım.
Ben
Yürü git manyak.
Abisi ben çekeceğim. Yürü git o zaman mutfakta çek. Ya zaten on dakika kaldı.
Oğlum bak. Sana video çektirtmeyeceğim. Sen göreceksin.
Tamam yürü git mutfakta yap.
Ben geldim ilk. Allah. Ben bunu atacağım ha. Şiddet ve korku içermez. İzlemeyiniz. Gitti arkadaşlar, kovdum onu. Sıçanın ağzına. Saldır. Evet güzel koydu. Ağzına vur onu. Of, o da bizi fena vurdu. Vur ona. Helal olsun. Tamam. Ona vurdun. Şimdi sıra Bits'te. Bits'e vur. Vur. iki x hıza geç. Bunu kullanamıyoruz zaten, bunu al. Meteor yağmuru. Kafasını kır. Elektrik ejderhası. Hiç canım acımadı. Geber. Tamam, bu da gitti arkadaşlar. Yenisini getirin. üç x bir x. Deprem. Ya hak.
Tamam, bu güçsüzmüş. Bu bizi yenemez. Yürüyen tekme. Yendi bak. Hadi bakayım sen buna kafa tut. Ananı satayım, sadece bu kadar. Tek attım zaten, neyse. Evet, onu patakladım. Ağzını burnunu kırdım. Zafer. Bu videoyu da on iki dakika falan yapacağım. Çünkü her videom on dakika falan oluyor. Yalnız abi oyuna bayağıdır girmiyor. iki saniyede her şeyi aldım. Aa, ne oluyor ya? iki dakikada neler açıldı? Evet arkadaşlar. Şu anda ben de anlamadım ne olduğunu ama oyunda çok hızlı gelişmedik mi? Yalnız çok iyi geliştik bence. Şunu bir fulleyeyim ben. Bu arada yemek bitmiyor. What? on seviyeden fazla olmuyor bu. on beş. Tamam. Bunu yapmaya deneyelim. Yalnız yemek vallahi bitmiyor. Yalnız bu ejderhayı çok merak ediyorum. Abi. Arkadaşlar yemek hala bitmedi. Daha sadece yirmi bin yemek harcayabilmiş. Ha, on beş binden yukarı yapamıyormuşuz. O kadar hızlı basacağım ki. Çok hızlı basıyorum şu anda. Parmağım yanıyor. Bunu nasıl kuruyoruz? sekiz yüz bin altın. Alayım mı lan sekiz yüz bin altın? Alabilir miyim acaba? Dur dur. Şimdi yarım saatmiş var. Bunlara hiç para verilmez.
Yürü git. Yine geldi ya. Şimdi ben ne yapacaktım? Heh. sekiz yüz bin altını nasıl bulacağım oğlum? iki yüz bin alsam yok. sekiz yüz bin altın imkansız arkadaşlar. Neyse bu kadar da olsun bu bölüm. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Ne oldu oğlum bura? Giriş. Tekrar inşa. Ama biz buna para veriyoruz. Neyse. En güçlü ejderhalarımı yollayacağım. Bu güçlü değil lan. on beş. iki dakikada bitirip gelirler. Bir saatmiş. Neyse. Elim çarptı, görev hızlan. Al basayım. Fulledik. Hmm, hızlı altın bulalım. Hmm. Arkadaşlar bir bölümde çok hızlı gelişmedim her şey. Bunu da kurtaracağım lan. Sizin için. Temizle şuraları. Para çok zaten. Alıyorum lan bütün arsa. Al. Buraya paramız yetmez çok. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. üç tane değişik, saçma veya güzel olan oyunları oynadık. Bu oyundan ben daha çok çekerim bu arada. Bayağı hoşuma gitti. Çünkü önceden de oynuyordum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Koronaya yakalanmayın. Videolarımı izlemeye devam edin. Hoşça kalın. Bay bay.